Bugünkü Captain Tsubasa Dream Team analiz videoma hoş geldiniz. Middle School transfer getirmiş Club. Yani Middle School'lara artı iki veriyor. Sanki iki bin on dokuz C yirmi üçler gibi. Yok C yirmi üçten artı bir, iki. Yani şimdi kulüp metası oynattı Club bize. iki bin yirmi bir yılında S D F'de kulübe döndürdü. Ondan sonra bir yıl kulüp oynadık. üç aydır Dünya Kupası muhabbetini hep Rising Sun getirdi. Şimdi Middle School. Hyuga. Bakalım. Eğer pasifleri çalışırsa öncelik bunun ana pasifi Insight Master'mış. Tiger Interception, Fierce Tiger Tackle, Fierce Tiger Charging one two ve A Tiger Shoot'la geliyor. Yeşil non Japon. Aman pardon. Yeşil Japon. Şimdi bu Japonlara artı iki Middle School'a veriyorsa şimdi Middle School kim oynuyor? Hani diyor ya debufflara rework verdi Misugi, Matsuyama, Nitta. Git o takıma koy diyor. Insight Master'ı çalışırsa yetmiş dört bin tackle, yetmiş beş bin interception görüyormuş. Bir de rakip non-Japon olursa. Yani görüyorsunuz Bondo beş buçuk, üç Japon, yüzde otuz Japon killer, dribble attı mı beş kat gidiyormuş. yüzde otuz ver kaç iki skill çitledi mi açılıyor. Şimdi yüzde otuz Japon killer. Yani bu adamın Japonlara karşı statı artıyor. Forvet killer Genzo, yeşil bu Genzo kırmızı. Yani bu herif Genzo'ya atamaz. Ee, mavi Vakaş'a atar. Mavi Vakaş zaten kırmızı S D C Hyuga tarafından yok ediliyor. Şu an S D C Hyuga, Natu, Mavi S D F Tusu, Mavi Fest Michael, S yok G C P N ve Dreamfest Misaki'nin yani öpmediği bir kaleci yok metada. Yani bu adam bak Insanely White Tiger takınca yani bu karta Insanely White Tiger'ı tek olan adam bozmaz.
Yani bütün en iyi skill'leriyle. Yani Verkacı falan fena değil. Yani bu adam yeşil, mavi Japon ya da yeşil Japon kaleci olacak da ona gol atacak. Günümüz metası için skill'i falan da kullanılmaz. Kazuki Sorimachi, yani yerden şutu dört yüz altmış beş momentum, forvet doğusu var. Yani bu adam elli beş bond. Ana pasifi non-Japon killer. Yani bu adam da Genzo'ya gol atamıyor. Bak biri Japon killer yeşil, öteki non-Japon killer. Yani bu adam Müller'e atar. Benim düşüncem. Yani yerden şutu olmadığı için Zino yerden killer mıydı? Yok, Ares killer. Yani Zino'ya bu adam boş kalacak da gole vuracak da ooo ölme eşeğim ölme. dört yüz seksenlik quick jumping volley getirmiş. Yani arkadaş bu adam bu, bu işlerle tek bunun bunlar artık üç Japon beş buçuk olmuş bond. Pilot killer yüzde yirmi, rakibin defansının otuz pas kesmesini engelliyor. yüzde seksen low ball request. Yani skill block sensor koymuş. Skill'i çok az diye. Yani bu adam bildiğin bir tane hem de. Ee, eh, eh. Rakip non Japon olacak da. Ulan zaten meta Japon'a dönmüş. Önüne gelen kırmızı Japon oyunu. Yani artı yönlerini söylemiş. Blokçiler pas kesme ya bunun skill'i de yok ki sökesin. Yani bu kartlara D B atanın aklına şaşarım. Takeshi Banner'ın bence en iş yapan kartı. Minik çocuk Takeshi. Club yeni kart getiriyor. yüzde yirmi full body ve yeni bir pas sudden turn pass diye dört yüz seksen momentum. Yani arkadaş bu adamla da matchup bileceksin falan ya da ağır debuff'a koyacaksın debuff olduğu için.
Yani Bond de Bond yüzde sekiz düşürücü müşürücü, yani yüzde yirmi beşte stamina kostan bu banner'a anca balinalar atar. Yani stat debufflar için. Yani bu banner birbirinden merdane medal etkinliği getirmiş. Oradan yirmi D B'nizi alın, medali kasın. Artık rastgele ide vermeyi de bıraktı. Shop'tan Hyuga idesi falan veriyor. Oyun iyice gerilemiş, mala bağlamış bir durumda. Sadece D B alıp çıkıyorum. Başka hiçbir şey de yapmıyorum. Yani oyunu oynamaya, geri dönmeye gerektirecek bir durum yok. iki yüz D B'ye geldim. Günlük Dream Ball kasabildiğimiz şansınız varsa etkinlik gelmiş, oturun onu oynayın. beş gün falandır, bir hafta. İnşallah Dream Ball gelir bana da size de. Yani skill block sensor'ı yok diyor. Stamina harcadı mı ölüyor diyor. Yani bu adamlar fecaat. Boundary Break dört olmadan statları bunlar diyor. Statları da burada. Bunlar bir de skill için gelecek Michael var. Verkaç için. Ares Michael'da Verkaç vardı galiba. Limitli, mavi, auto intercept, Insight Master bende var. iki yıl önce gelen. Ya club işte, ne kadar çakarsam çakarım mantığında. Blue Lock denen oyunu da bıraktım. O da bunun amcaoğluymuş. Ne kadar karakter dupesi basıp yüz seviye yaparsan bas statı artıyormuş. Training'de A plus S alıyormuşsun. O oyuna da elveda dedik. Yani bir oynanacak ücretsiz oyunda gelmiyor. Diyecek de lafım yok. Bu banner'a atmayın. Atan kendinden şüphe etsin. D B'leri daha iyi bir banner'a bekletin. Diyorum, videoyu bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.